Merhaba arkadaşlar, benim adım Dila Nisa. Bugün benim doğum günüm. Ama kimse gelmiyor.
<laughs> Gelmeyeceğimizi mi düşündün Dila Nisa?
Leli, merhaba.
Merhaba. <laughs> Merhaba Dila Nisa, ben de geldim.
Merhaba Pepee. Pepee, Şila gelmeyecek mi?
Aa, hiç bilmiyorum. Görmedim ben bugün. Ay, ay, geç kalmadım değil mi? Ay, pasta üflemedin Dila Nisa, değil mi?
Hayır Şila, pasta üflemedim. Seni bekliyordum.
Herkes geldiğine göre pastayı üfleyebilirsin Dila Nisa.
Tamam, ben hazırım.
Şila, hediyeleri verelim mi? Ha, olur. İlk önce hediyeyi ben vereceğim. Doğum günün kutlu olsun Dila Nisa.
Teşekkür ederim Leli. Acaba içinden ne çıkacak ki? Ah, bu bir kokulu taş. Teşekkürler Leli.
Rica ederim Dila Nisa. Bu da benim hediyem Dila Nisa.
Hemen bakalım. Ah, bu bir kar küresi. Çok istiyordum. Bakın ne güzel hediyelerim var.
Durun durun, daha benim hediyem var.
Wow, kocaman bir hediye Şila. Çok merak ettim. Acaba içinde ne var? Wow, bir atlı karınca. Kuralım, müziği de var. Benim de size bir sürprizim var.
Sürpriz mi? Çok merak ettim.
Kırmızı balık geldi, kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık yine, sakın yemi yeme. Balıkçı seni tutacak, sepetine atacak. Kırmızı balık kaç kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç.
Dila Nisa, çok güzel söyledin. Evet evet, çok güzeldi. <laughs>
Biz bugün çok eğlendik. Siz de doğum günü partisi yapıyor musunuz? Yorumlara yazın.